Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bileklik yapıyoruz. Şimdi lastik ip aldınız değil mi? Burada. İpimiz burada. Şimdi şuradan tuttunuz, boncuklarınız varsa şu yerden geçiriyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Şuradan geçiriyoruz. Geçiriyoruz. Oh, oh, oh. Bak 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 bak. Bilekliğimiz oluyor. Şimdi birazcık relax, rahat olalım. Çünkü bilekliğimiz daha çok var. Bir an önce yapalım da bitsin ya. Ah. Arkadaşlar bakın. Si papa balevina vanina vanina vachapa bela anayama balevina den den. Benimle bir benimle bir keresinde ben şey vermiştim. Ne vermiştim ya? Heh, açacak. Hem de demir açacak vermiştim. O günü hatırlarsınız ama video çekmedim. Neden çekmedim hiç bilmiyorum. Okula telefon getirilmez ya. Çekemedim o yüzden. Keşke öğretmenim çeksin. What The fuck? Arkadaşlar ben hangi takımlıyım? Bilin bakalım. Şu an bileklik yapma şey benim takımımla ilgili olmayacak ama yine de söyleyeyim. Abo, ama onu ay abone diyorum. Yorumlara yazın. Aa, bu bilekliği kime yapacağımı söylemedim. Evet, bu bilekliği kime yapıyoruz? B E R E N. Yani kim? Benim gözüm görmüyor ya. <coughs> Gözü görünmüyor. Gözü görmeyen var mı? Ben varım. Yorumlarınızı beklerim. on yedi tane yapmışım. sekiz, on sekiz, on dokuz. yirmi. yirmiye geçtik. yirmi beş. Boncuk kayboldu lan. Oh, nereye gidiyor? Nereye? Yolculuk mu var? Yok, kaçamazsın benden. Şu gözlüğümü de takayım ya. Shorts.
Squid Game'de hani yapar ya. Bir de bağırır işte.
Abinin saati bitti de şeyi bekliyorum, işinin bitmesini bekliyorum.
Bileklik olsun da biter. Yek, yekte, yekte yavrum yekte. Yekte. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Yekte anam yekte. Bak bozulmasın. Bizim agalar bileklik yapmaz be. Biz neler yapıyoruz? Makas. Makasın üstüne oturdum da. Anne makas nerede?
Ne bileyim, nereye koyduysan oradadır.
Yok ama.
Bu videoyu çeken kimse yok. Ben çekiyorum.
Oğlum durdurunca videoyu nasıl devam edemiyorum onu anlamadım ben.
Bilmem. Çünkü ben bu videoyu şeyden çekiyorum. Fotoğraf çekme yerinden. Tamam mı?
Ne?
Bu videoyu ben çünkü fotoğraf çekme yerinden çekiyorum.
Tamam. Konuşma hadi işini bitir, saatin doldu.
Hmm. on dakikalık video olmuş bile. Sessiz ol. Ne var? Sessiz ol. Elleme. Heh, tamam. Sonunda be cennet varmış. Ay dünya varmış. Ne var, makas nerede? Makas yok. Tamam. Bir şey yok. Tamam tamam, ne var?
Devacığım sen oradan çıkar mısın anne?
Hayır, ben bunu yapıyorum. Ne adını yapıyorum. Gidiyorum. Bunu yapmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar durun bekleyin.
Şekercini.
Makası nereye koydum ben ya? Burada yok. Ama benim oturağımın oradaydı.
Tövbe estağfurullah. Sen o makası kaybetme hallerine geçsin de. Ben senin videona falan başlayacağım.
Ne var? Makas bulursan söyle.
Tamam.
Orada görmüştüm. Yok. Nerede nerede?
Ah, buldum buldum.
Kabuğumuz. Heh, ben orada görmüştüm işte.
Arkadaşlar bilekliğimiz oldu. Beren yine şanslısın. Bilekliğini yapmayacaktım ama pes etmeden yaptım. Bak oldu.
Abi.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.